Devam akıyor mu? Ha, okey. Kaynatıyoruz valla. <laughs> Allah sana senin gibi çocuklar vermez inşallah diye. Bir sus Şengül. O konuda acayip tutucuyum. Roman havası falan herhalde. <laughs> Paylaşmayayım ya. <laughs> Ya ben işte, e, yani karım da sürekli dalga geçiyor benimle. Çünkü be- beceremiyorum. Selfie'lerim gerçekten <laughs> rezalet. Onlardan bir tanesi yani son çektiğimi paylaşayım. Tamam, paylaşayım. Nereli olduğumu. Ben Ankara'da doğdum, büyüdüm. Ama işte bir Artvin şeyi var. otuzlardan sonra yaşamak isterdim herhalde. Teknolojiyle beraber çok fazla bozulduğumuzu düşünüyorum ben. Yani teknoloji yokken duymuyorduk, görmüyorduk. Göz görmeyince, kulak duymayınca gönül katlanıyordu herhalde. Ne bileyim. Yani o kadar uzun yıllar oldu ki hatırlamaya çalışıyorum. <laughs> Ha yok, yok. Yani işte motosiklet posterleri falan vardı ama ya röportajlarda çok özel hayattan bahsetmeyi sevmiyorum açıkçası. Bir de işle ilgili olan, yani röportajlar genelde iş, genellikle işle ilgili oluyor da ya işi e, anlatmayı çok sevmiyorum. Yani işi göstermek daha çok işime geliyor. Zaten yaptığım bir şey yani. Hani orada görsünler istiyorum. Yani anlatmak, bir de benim anlattığım şeyler insanların hayat şey görüşleriyle çok örtüşmeyebilir. Yani hani kendileri ne istiyorlarsa onu çıkarsınlar, onu görsünler istiyorum. Ya ben anlatmayayım ya. Ben ben yanlış anlatırım büyük bir ihtimalle. Çok. Çok oyuncağım vardı. Ee, valla bilmiyorum ki. Telli arabayı çok severdim. Yani hani şimdiki çocuklar bilmez onu ama işte uzaktan kumandalı arabanın en ilkel hali. Hani benim yaşımdakiler, benim yaşıma yakınlar çok iyi hatırlayacaklardır onu. Var. Erdem Ergün'ün Zaman diye bir şarkısı var. Onu çok seviyorum. Yani sürekli dinlediğim şarkılardan bir tanesidir. O kadar çok dolu ki hafızam, anlatamam. Yani hani e, tiyatrodan kaynaklı. Yani hani herhalde binlerce sayfa ezberlemişimdir. Bir de bir günlük dizi geçmişim var. E, bu sayede bu hafıza durumunun, bu beyin hikayesinin nasıl bir şey olduğunu daha daha iyi kavradım diyeyim. Çünkü öyle bir şey ki şimdi mesela bir oyunu ezberliyorsunuz baştan sona seksen sayfa atıyorum yani işte seksen sayfa ezberliyorsunuz. Onu beş sene oynayıp Oyun bitti dedikleri zaman, bitti dedikleri zaman bir hafta sonra hiçbir şey hatırlamadığım olmuştur yani. Bir hafta sonra. Ama mesela işte sezon bitiyor Mayıs ayında. üç ay aramız var. üç ay sonra tekrar başlayacağız oyuna. Başladığımı biliyorsam eğer devam ediyor. Kaldığı yerden. Evet. Bitti dedikleri anda siliyor beyin. Devam ettiğini biliyorsam silinmiyor. Ama bitti dedikleri anda bir hafta sonra hiçbir şey yok bende. Evet. Ki hafızam, yani hafızamın çok güçlü olduğunu söylerler. Gerçekten çok kolay ezberlerim. Yani hani atıyorum bundan bir beş altı sene öncesine kadar telefonda neredeyse kayıtta kimse yoktu yani. Tıkır tıkır çeviriyordum falan. Şimdi artık o da yok. Çok ağzım bozuk ya. Bununla ilgili, yani küfürle ilgili bir sosyolojik değerlendirme okumuştum. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Japon toplumunda her beş kişiden üçü ülser. Bunun sebebini de sosyologlar küfür kültürünün olmamasına bağlamışlar. Küfür iyi bir şeydir ya. Sibop'tur yani. Yerine ve zamanına göre değişir. Vardır yani. Hani çok çok şeyler söyleyebilirsiniz. Ya da söylemeden de an, <laughs> anlatabilirsiniz yani. Çok da çok daha kestirme. Sadece Instagram kullanıyorum ben. Yani onun dışında bir şey kullanmıyorum. Instagram'ı da çok kullanamıyorum açıkçası. Yani beceremiyorum yani. İşte karım biraz yardımcı oluyor o konuda. Çok nadir işte yani hani Şeyma bazen söylüyor, bak diyor işte bin kişi düşmüşsün, bin kişi yükselmişsin falan diyor. Çok kötü. Çocukluğumdan beri çok kötü. Ben hayatım boyunca uyumadım diyebilirim yani. Hani e, bana ben hiç uyumuyorum dediğim zaman inanmayan arkadaşlarım vardı. Benimle tatil yaptılar. Gerçekten uyumuyor musun dediler. Yani hani yok, öyle bir şeyim yok. Genellikle sabah sabaha kadar oturuyorum yani hani ama şeyden oturuyorum yani hani uyuyamadığım için oturuyorum. Yani saat öyle on birde on ikide yatağa girip sabah yediye kadar döndüğümü çok biliyorum yani elli kere kalkıp falan. Uyuyamayıp yok tamam olmayacak bugün falan deyip kalkıp devam ettiğim hayata çok oluyor. Çocukluğumdan beri böyle ama yani hiç değişmedi. İlk filmi hatırlamıyorum ama galiba, yani net hatırlamıyorum ama galiba Bruce Lee'nin filmiydi. Dünyanın dövüş efsanelerinden biriydi kendisi. Allah rahmet eylesin. Bilmem, vardır ya. Vardır vardır, niye olmasın ya, vardır. Benim dilimin dönmediği bir sürü şey vardır. Daha hatırlayamadım şimdi. <laughs> Bilmem, roman havası falan herhalde. <laughs> Böyle işte şu müziği severim falan e, durumum yok açıkçası. Yani müzik evrenseldir. Yani, yani ne hoşuma giderse onu dinlerim. Arada bir takılırım birilerine, bir müziğe falan. Ama yani şudur dediğim bir şey yok açıkçası. Çanakkale'ye gittim. Ee, bizim dizinin şarkısı. Komplo teorileri. En son ne izledim? Hmm, şey, canım arkadaşım. Şey, can dostum. Gülme, kalp. Bir de şu kalpli göz var ya ondan.